Arkadaşlar ben Metehan, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition oynuyoruz'un yüz altmış dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Nasıl?
Evet arkadaşlar, bugün sezon finali. İkinci sezonu da bitirdik. Ee, evet. Bomba hazır. Şimdi Foxy ve Gizemli Kişinin arasına koyacağım. Ee, evet. Bombayı koydum ve bombayı da başlattım. Bomba saniyesi sıfır bir yirmi. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın şimdiden. Ee, buradan çabuk kaçmam lazım.
Kar mı yağıyor?
Evet.
Güzel. Güzel olsun.
Ee, e, Foxy ve Gizemli Kişi kendine gelir. Ne oldu bana?
Bayılmışız.
Nasıl?
Doktor yaptı.
Doktor mu?
Evet. Evet de bu ses ne?
Foxy yanına bakar ve bombayı görür. Bomba var. Bomba saniyesi sıfır bir sıfır dört.
Bomba mı?
Evet Gizem ee,
Kapıyı açmaya çalışır ve kapının kilitli olduğunu anlar. Doktor kaçmış. Kapıyı da kilitlemiş.
ee, sıfır, e, sıfır sıfır on iki bomba saniyesi. Ee, doktor yaptı bombayı bence.
Bence de.
Ee, bomba saniyesi sıfır sıfır iki. Bir saniye kaldı. Bir saniye kaldı der ve bomba patlar. yüz altmış dördüncü bölümün sonu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya istediğiniz beğeni ve istediğiniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.